Allah'tan başka yukarıda kimse yok. Kimden korkuyorsunuz zalimler? Yukarıda tek Allah, bir tek Allah var. Allah'tan korkun, Allah'tan. Bu Recep Tayyip Erdoğan korkusuyla yaşadığınız sürece korkunun ecele faydası yok. Yalancı Milli Eğitim Bakanı, utanmaz Milli Eğitim Bakanı. yirmi yıllık iktidarınız döneminde yirmi bin köy okulu kapandı Yusuf Tekin. Ya utan ya. Senin okuman yazman var mı bilmiyorum. Herhalde ilkokul olmadığı için okuyamadın. Hakikaten utanacak halleri de kalmamış. Haram zıkkım olsun. Allah boğazınızdan getirsin. Allah yaptığınız torpille sizi boğsun inşallah. Hizbullahçı teröristleri, Gaffar Okan'ın katillerini, Gonca Kuriş'in katillerini hastalık sebebiyle bırakan bu iktidar, Erzurum'da bir dönerci Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret ettiğinde tüberküloz tedavisi görüyor diye serbest bırakan iktidar, Elisa kroner kalp rahatsız ileri düzeyde. Çocuk Elisa şu an hapiste yatıyor. Ney suçu? Gösterilere katıldı. Pekala yirmi sekiz Şubat'ta neydi bu iktidarın en büyük argümanı?
Fotoğraf çekiyormuş.
Başörtü zulmü sona ersin, başörtü serbest bırakılsın diye gösteri yapmıyorlar mıydı? O gün coplandıklarında ben Milliyetçi Hareket Partisi'nde il başkanıydım. bin dokuz yüz seksen beş yılında üniversiteye ilk girdiğimde Kenan Evren'i protesto eden başörtü için bir öğrenciydim. Her daim başörtü eylemlerinde bulunduk ama hiç öyle tutuklanan, joplanan, biber gazı sıkılan olmadı. E bunların iktidarında Alparslan Kuytul diye bir din adamı, fikirlerini kabul et, edip etmemem tartışılır, etmem yani. Alparslan Kuytul'la aynı düşünmüyorum. Ama Alparslan Kuytul'un eşine varana kadar, başörtülü arkadaşlarına varana kadar ters kelepçe yaptılar. Ya bırak onu, Hüseyin Baş, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı. Zulme bakar mısın ya? Elisa'ya zulümden sonra bunu da söylemem lazım. Dün Karaman'da kongresi var. Partisinin il kongresi var. İzinler alınmış, her şey tamamlanmış. Kongre için salona gelinmiş. İlgili müdür diyor ki yukarıdan gelen talimatla diyor salonu kapattık. Bu şu baskı, susturmak, korkutmak. Yani şimdi Hüseyin Baş demokratik bir kongre yapacak. İznini almış, tarihi belirlemiş, davetiyeler basılmış, duyurular yapılmış. Hüseyin Baş Karaman'a gelmiş arkadaşlarıyla birlikte. Bir müdür diyor ki yukarıdan gelen talimat. Müdür yukarıdan kim ya? Allah'tan başka yukarıda kimse yok. Kimden korkuyorsunuz zalimler? Yukarıda tek Allah var. Bir tek Allah var. Allah'tan korkun, Allah'tan. Bu Recep Tayyip Erdoğan korkusuyla yaşadığınız sürece korkunun ecele faydası yok. Diyor ya yirmi yıl önce okul yoktu. Yalancı Milli Eğitim Bakanı. Utanmaz Milli Eğitim Bakanı. yirmi yıllık iktidarınız döneminde yirmi bin köy okulu kapandı Yusuf Tekin. Taşımalı eğitim diyerek beldeleri kapatarak. Benim vilayetimde elli üç belde vardı İlker kardeş. Ordu'da elli üç belde. Liseye varana kadar vardı. Bunlar iktidar oldu. Büyükşehir yaptılar sözde. elli üç belde kapandı. Liseler bile kapandı. Liseler. Köy okulu diye bir şey kalmadı. Köy okulları çürüdü. Harabeye döndü bunların yirmi yıllık iktidarında. Bunlar Utanmadan yirmi bin okulu kapatmış bir iktidar yirmi yıl önce okul yoktu diyor. Ya utan ya. Senin okuman yazman var mı bilmiyorum. Herhalde ilkokul olmadığı için okuyamadın. Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti kurarken o tahtaya yazdığı yazılara bakıp da utan diyeceğim de hakikaten utanacak halleri de kalmamış. Bu konu A K P'nin yirmi beş yıllık iktidarında adeta bir itirafın Cenab-ı Allah'ın takdiri tarafından Allah'ın şaşırtmasıyla yansımasıdır. Böyle bir konu daha oldu. Hatırla, bundan bir, bir buçuk ay önce. Özlem Zengin dedi ki Sayın Cumhurbaşkanım benim dedi yeğenim de dedi hakim savcı olacak. Burada Arif ayağa kalk dedi. Arif ayağa kalktı ve Arif Konya'ya savcı olarak atandı. Kurada çıktı Arif, savcı oldu. Şimdi Vahit Kirişçi torpil yaptı, söyledi. Muhtarın talebini yerine getirdi. Muhtarın gözünde kahraman. Zaten köyde A K P'den başkasına oy çıkmıyormuş. Muhtar öyle diyor yazışmada. A K P'den başkasına oy vermiyoruz diyor. Muhtar karşılığını aldı. Pekala Vahit Kirişçi Rize'de mert evladımız K P S S'de seksen altı aldı. Mülakatta elendiği için intihar etti. Vahit Kirişçi, bunun vebalini nasıl ödeyeceksin? Vahit Kirişçi, Milli Eğitim Bakanlığı'nın önünde mülakat sebebiyle ağlayan çocukların vebalini nasıl ödeyeceksin? Vahit Kirişçi, K P S S sınavlarında kazanıp da mülakatlarda elenenlerin hakkını nasıl ödeyeceksin? on beş bin öğretmen alıp edebiyat öğretmeni olarak yirmi dokuz kişiyi alıp onu da mülakatla almanın hakkını, bedelini nasıl ödeyeceksiniz? Vahit Kirişçi, sen torpil yaparak işe soktun da pekala Ahmet'in, Mehmet'in, Hasan'ın, hatta A K P'ye çalışıp A K P'ye oy veren, bayrak asan, minibüste uyuyan çocuk sana ulaşamadı, işe giremedi. Onun vebalini nasıl ödeyeceksin? Haram zıkkım olsun. Allah boğazınızdan getirsin. Allah yaptığınız torpille sizi boğsun inşallah. O gözyaşında boğsun. O milyonlarca çocuk işe giremiyor. otuz otuz beş yaşına gelmiş. İşe giremeyen çocuk ne olacak?
Peki.
İşe giremeyip de üniversite mezunu üç harfli marketlerde kasiyer olarak çalışıyor ya. Çöp toplayan var ya. Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Devletin malının çalınmasına rıza göstermeyen Recep Tayyip Erdoğan. Toprak Mahsulleri Ofisi bir ay önce yüz yirmi beş liradan fındık sattı. Fındık şu an iki yüz lira. Bu zarar kim? Kime satıldı? Yani çalışıyor çiftçi. Çiftçi çalışıyor ama kazanan başkası. Esnaf çalışıyor. Emekli değil ki esnaf. Olamıyor ki. Bağkur esnafı dokuz bin prim günü ödeyecek de emekli olacak ya. Emeklilikte kademeli. on yedi yıl daha çalışacak. on yedi yıl kademeli kardeş. Ya diyor ki son nefese kadar çalışın diyor. Emekli ölüyor, ölüyor, nefes alamıyor. iki bin yirmi üç seçimleri Recep Tayyip Erdoğan müjde verdi. En düşük emekli maaşı yirmi iki bin lira olacak dedi. Emekli memur da dedi seyyanen sekiz bin lira alacak dedi. iki yıl geçti. on altı bin lira alması gerekiyor. on altı kuruş alamadı. Altının gramı dört bin lirayı geçti. Düğün yap diyor. Nasıl yapacak? Şimdi Bu söz yakışıyor mu bir devlet adamına? Bakanlık devlet adamlığı makamıdır. Yakışıyor mu de bir devlet adamına? Yani hangi emekliye çalışın diyorsun ya? Emeklilikte beş bin prim günü seyyar kademe anayasal haktır deyip E Y T'yi çıkarttım demişsin. iki buçuk milyon insan emekli olamamış. Sürekli şu an borç ödüyor. Niye borç ödüyor biliyor musun? E Y T çıktığında emekli olacağım zannetti. Altın aldı borç, dolar aldı borç, bankadan kredi aldı, gitti prim borcunu kapattı. Şu an ölümle göz göze. Ya bırak nefes almayı, ölümle karşı karşıya.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.